Evet değerli dostlar, neredeyiz? Yine çok güzel manzaralı bir yerdeyiz. Ee, yine pikniğe geldik. Ateşimizi yaktık. Ekmeğimizi ısıtacağız. Semaverimizi yaktık. Olmazsa olmazımız. Şimdi size biraz da manzara göstereyim. Bir de kahvaltıyı çekeceğim inşallah. Şöyle görüyorsunuz orman, her taraf çok güzel. Şöyle ormanlar var yine çok güzel, muhteşem. Çiçekleri görüyor musunuz? Çok güzel. Size şimdi yemlik göstereceğim. Arkadaşlar bu yemlik çiçek açmış hali. Yemliğin çiçek açmış hali bu. Hali bu. Bakın gördünüz mü? Çok güzel çiçek açmış. Bunlar da yemlik. Şöyle size göstereceğim. Şunlar da yemlik. Bakın. Çiçekler. Doğa. Çok güzel. Şimdi yumurta da koyduk. Haşlanıyor. Yumurta salatası yapacağız. Bakın kaynamaya başladı. Arkadaşlar biz tam burada semaverimizi yakmışken bir tur geldi. Burayı, manzarayı güzel görünce efendim.
Sen beni çeksene.
Tamam çekeceğim. Gel kuzum sen yanıma gel. Turda indiler. Burada bir şeyler yiyorlar. Şimdi onların yanına gideceğim ama dur bakalım. Evet şimdi tura doğru gidiyoruz. Bakalım kimler varmış. Evet. Çok güzel burada yemlikler var. Bakın bunlar yemlik. Bak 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 bak. Bak Berat vereyim mi? Yer misin kuzum?
Yerim.
Evet al bakalım bunları ye. Bak Berat'a yemliği verdim. Ye bakalım. Yemlik çok güzel bir şey. Şimdi onlara doğru gidiyoruz. Nereden? Bir dışarıdan mı geliyorsunuz? Buradan bir yerden mi?
Şenkaya.
Ha Şenkaya.
Komşunuz yani.
Bakın burada ekşimen var. Ekşimen yapraktan sonra böyle özek açar. Şöyle göstereyim. Çok güzel oluyor. Yiyecek mi kızım? Al. Gel Berat. Şimdi yine yaptım çöreklerimden. Yumurta pişti herhalde. Semaverimiz kaynadı, demledik. Ekmeklerimiz ısınıyor. Geçen arkadaşlara dedim ki herkes burada olmak isteyecek. Yazmışlar yorumlara. Gerçekten de şu anda orada olmak isterdik diye. Görüyorsunuz közde çörek ısıtıyoruz. Böyle başka bir yerde var mı acaba? Kendi peynirimi de yaptım. Dün akşam yaptım. Şimdi çıkartacağız. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi de ekmek ısıtıyoruz. Közde ekmek. Bakın bir de biberimiz var. Közlenmiş biberimiz dolapta vardı. Onu da ısıtacağız. Kahvaltıyı hazırlıyoruz şu anda bir yandan da. Ekmeğimiz ısındı mı Kürşat? Bir aç bakayım şunları. Bunlar da ısındı.
Doğadan sofraya. Arkadaşlar bak, kendi yaptığımız ekmeğimiz, kendi peynirimiz, helvamız, kaymaklı kısırımız var. Kendi yaptığım dün akşam peynirimiz, yumurtamız, kekimiz var. Böyle yumurta salatası yapacağız. Çaylar ki zaten çaylar olmazsa olmazı.
Bunu gösterdim mi?
Evet. Hepimize afiyet olsun. Çaylar harika. Bir çayın kaldırsana Kürşat, değil mi? Sen kaldır. Evet, çayın güzelliğine bak. Hadi hepimize afiyet olsun. Görüşürüz. Ne, ne yapıyoruz? Ekşimen toplamaya gidiyoruz. Hadi Beren. Gidiyoruz. Ekşimen bakalım bulabilecek.
Geliyorum Gülten Ana.
Gel kuzum. Orada bayağı da bir yemlik bulmuştuk Berat'la. Şimdi hem ekşimen hem yemlik toplayacağız.
Ama şöyle desene bana.
Hı?
Berat da burada.
Evet, Berat da burada. Beren de burada. <laughs> Beren saklanıyor.
Body bee, body bee, body bee, body bee.
<laughs> Kürşat şu kamerayı bir düzgün ayarlasana oğlum, biraz şöyle şey yap. Bir kapatayım. Çiçeklerin güzelliğini görüyor musunuz?
Bye bye.
Bak. Orman harika. Şimdi ekşimen toplayacağız. Ekşimen şu yukarıya doğru gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bunlar ekşimen. Şöyle göstereceğim size, bakın.
Bakın eşkimene geldik.
Evet. Şimdi bunların hepsini toplayacağız çiğnemeden.
Anne neredesin?
Bak bak Berat, topla öndekilerini, evet. Heh.
Sen gel.
Berat ekşimen topluyor. Hı. Ben de toplayayım.
Şama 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 şama.
Şöyle. Şeyma mı? Şeyma düğünde.
<laughs> Başka bir şey yok.
Şeyma İstanbul'a gitmiş Beren.
Evet.
Kocaman topla, kocaman bir poşet topladık arkadaşlar ekşime. Şimdi bunları biz tuzla yiyeceğiz. Şimdi biz bu ekşimeyi topladık, nasıl yiyeceğiz? Berat gel bakalım buraya. Berat. Çok da öyle yakın çekme. Basın izleyi var. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Yıkıyoruz temiz. Yani bu ormanda olduğu için yıkamadım daha doğrusu. Şöyle tuzu serpiyoruz. Arkadaşlar ben tuzu çok seviyorum. Bunu salatada falan çok güzel oluyor. Bu kuzu kulağı. Biz ekşimen diyoruz, tırşo diyoruz. Çeşit çeşit adı var. Şimdi bunu tuzunu serptim, gösterdim mi Kürşat? Ne yapıyoruz?
Isırıyorum, tekrar tuz yapıyorum. Bu böyle yenir. Afiyet olsun bize. Çok topladık ki gördüğünüz gibi. Oh. Şimdi biz bunun hepsini yiyeceğiz ha. Biraz da toplayıp götüreceğiz. Çünkü o kadar çok var ki gerçekten.
Ay aman ama
Vay vay vay.
Gerçekten o kadar taze ki.
ama. Yana geldik de devam edelim.
Git elini yıka beni. Çeşmeye geldik. Su dolduracağız. Yerlerimizi yıkayalım. Suyumuzu alalım. Pikniğimize devam edeceğiz inşallah. Oh, buz gibi su çok güzel. Başka bir çeşmeye geldik. Burası maden suyu. Yani e, gazoz su, gazoz gibi akıyor.
Oh.
Bakın ben de buradayım.
Çok güzel. Hem soğuk hem tadı. Evet, Berat da burada. Tadı çok farklı. Bunu şimdi içmeye geldik şifa olsun diye.
Buradayım. Ben azıcık içeyim de bismillah.
Biraz da doldurup gideceğiz. Heh, iç iç Berat iç.
Dur kızım, sana kaç şey oldu.
Ya ben atlamadım. Hadi.
Oh.
Ben sana o yüzden dedim ama. Anne.
Ver oğlum.
Yo, vazgeç.
Bak burası serin.
Yok yok.
Halacık nasılsın? Tabii tabii. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Evet, sen nasılsın? İyi misin Berat?
Ben size demiyorum.
İzleyicilere diyormuş Berat.
Hadi görüşürüz.
Şu manzaranın güzelliğine bakın ya vallahi.
Şuraya bak arkadaş, işte Karadeniz.
Tekrar hoşça kal.
Sındıran köyü.
Tekrar merhaba. Bakın ne güzel çiçek.
Bulutlar.
Şuraları da hep sonradan diktiler bak.
Burası da hem piknik alanı hem de festival alanı. Şirankes burası. Şenkaya'nın. Kuş seslerini duyun istiyorum. Buldun mu odun?
He? He adım buldum.
<laughs>
Pişmiş diye adım buldum.
Zaten buralar çok güzeldi. Bu sene de yağmur yağıyor. Her yer o kadar güzel ki yemyeşil. Muhteşem güzelliklerden gerçekten. Harika. Evet arkadaşlar, şimdi şişlerimizi hazırlıyoruz. Böyle iki tane şiş koydum. Ee, bunlara koyacağım. Kalanını da çöp şiş yapacağım. Etin marinesinde ne var? Etin marinesinde bir büyük baş soğan var. Rendeledim. Ee, bir su bardağı süt koydum. Karabiber koydum. Tuzunu koydum. Ee, bir de e, ayçiçek yağı koydum. E, yarım bardak. Ee, çok güzel oluyor böyle ama bir gün öncesinde marine ediyorum. O kadar yumuşamış ki eti gördüğünüz gibi hemen kevek o kadar güzel ki hemen takılıyor. Eğer e, bir de şey, bir, bunun püf noktası ne biliyor musun? Etin eğer eti marine ettiğiniz harcı hep çekmişse öyle bilin ki o et çok güzel yumuşak olmuş arkadaşlar. Şimdi ben şişlerimi devam edeceğim. Yine ocakta da şişleri yapınca pişirince göstereceğim. Ay yıldız, ay yıldızı bayrağımız her yerde dalgalanıyor. Allah'a çok şükür Rabbime.
Bakın bu iki buradayım. Da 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 da.
<laughs> Bu da benim torunum Berat.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Ateşimizi de yaktık, şişlerimizi şişledik. <laughs> Biraz sonra inşallah kömür olduktan sonra yiyeceğiz.
Gel gelen giden.
Şişleri koyduk ama gerçekten lokum gibi olmuş. Şişlerin birazını çıkardık. Yiyoruz şimdi. Bunları şöyle bir çevirelim.
Ay yanıyor yanıyor. Çabuk çok kaldı çabuk.
Çe- çevirirken <laughs> gösteremedim.
Çabuk arkadaşlar.
Şöyle evet, evet lokum gibi oldu. Şöyle bir servis edelim. Tadına bakın, alın böyle şişlerinizi. Gerçekten lokum gibi olmuş mu Kürşat? Güzel mi?
Harika.
Evet. Şöyle şişlerimiz. Lokum gibi Şirankes'te ca keyfi.
Evet. Cızbız şişler. Muhteşem oldu gerçekten. Evet, şimdi tavuğumuzu koyduk. Bir yanda ateş yanıyor. Ben galiba iki işi bir arada yapamıyorum. Hem çevirip hem çekemiyorum. Oh. Evet arkadaşlar, yedik, içtik. Şimdi sıra çaya geldi. Çay keyfi yapıyoruz ve okey keyfi. Okey oynuyoruz ama elim de hiç güzel değil. Elimde size göstereyim.
Benimki çok güzel.
Hiç güzel değil elim. Şimdi hem çay hem okey oynayacağız. Sonra yine görüşürüz.
Değil.
Sen git Kürşat abinin yanına git Beren, git. Evet, biraz sakinleşti. Biraz millet gitti, biraz var. Biz de artık gidiyoruz yavaş yavaş. Toparlandık. Her yerde de salıncak var. Çok güzel yapmışlar Şirankes'i.
Ay.
Burada festival de olacak inşallah. Bu sene daha güzel olacak. Covid falan vardı. Festival olmadı. Yani olduysa da pek bir şeye benzemedi. İnşallah bu sene çok güzel olacak. Yine festival de çekeceğim size. Artık yürüyoruz. Arabaya binmeyelim, biraz yürüyelim dedik. Şimdi yürüyoruz. Beren, Beren gel.
Şuşa çekiyor. Şuşa
Kürşat saklanıyor. Evet, gelsin. Evet, şöyle çekelim. Ee, Şenkaya'dan yakın, buraya yakın olduğu için.
Baka baka.
Evet.
Baka.
Yeni gelenler var.
Baka.
Biz yedik gidiyoruz.
Baka bak.
Isırganlar var. Beren seni ısırır onlar. Park var burada.
Gelen beni görmedin mi?
Şirankes çok güzel. Orman, doğa.
Keşke ismi de güzel, biraz güzel olsun.
<laughs>
Gel.
Tamam. Kürşat bir Beren tutsana sen. Git.
Gel.
Kitabını tutsun sen elinde. Şöyle gidelim.
Yavaş.
<laughs> Daha çatısı vurulmamış. Altı falan her şey yapılmış ama daha çatısı vurulmamış. Şöyle çok güzel. Daha gelenler var, gidenler var. Şöyle biraz yürüyoruz arkadaşlar. Kargaların sesini duyuyor musunuz? Bayağı kargalar bağırıyor. <laughs> Çok güzel bir yol. İki tarafta orman olunca yol çok güzel oluyor böyle yürümek. Harika. Şahane bir yer burası.
Şurada da gölet var aslında ama şöyle bir yapayım, görecek misiniz? Şurada da gölet var. Çok güzel bir gölet var orada da.
Çekiyoruz ya anne.
Evet arkadaşlar, pikniğimizi yaptık geldik. Şu anda Penek'teyiz. Ee, Penek bağlarındayız. Ee, bir hocamız var, Rıfat Hoca, teşekkür ediyoruz. Geldik. Biraz dut yiyeceğiz. Şimdi bir dutları da size göstereyim.
Seni kaldıracağım, şunları alacaksın.
Dut yiyeceğiz burada. Bakın. Görüyor musunuz dutları? Oh maşallah maşallah maşallah. Oo Berat nasıl? Oh, oh, oh. Bak size dutları şöyle <laughs> dökülenleri göstereceğim.
Verelim.
Kürşat Berat'ı kaldırınca şöyle.
Eh, ver ver ver.
Görüyor musunuz?
Ver sen ver.
Evet.
Olo.
Evet arkadaşlar, hepimize afiyet olsun.
Bunlar olmuş mu?
Hoşça kalın, dostça kalın. İyi akşamlar diliyorum Penek'ten size.
Bu olmuş mu? Bu olmuş mu?
Efendim?
Bu olmuş mu?
O olmamış. Bakın dutları şöyle size bir şey de göstereyim.
Ha buraya çıksam düşer mi?
Yok şöyle göster, şöyle al. Gülten abla şöyle göster ya.
Tamam, öyle de göster. Berat'ı kırmayalım. Evet, görüyor musunuz kocaman dutlar?
Gel ver.
Şöyle.
Gel ver, seni kaldıracağım ya.
Şöyle şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle.
Gel buraya ver.
Dutlar niye görünmüyor Kürşat? Dutlar şey ama görünmüyor. Kamerayı mı çok yakın yapıyorum, ne yapıyorsam. Hoşça kalın, dostça kalın, iyi akşamlar diliyorum.
Ne oldu?
Ya baba.
X kişisi biraz dala yer.
Ya baba. Lütfen oldu.